Herkese merhabalar. Bugün sizlerle desen çalışması yapacağız. Bu desen çalışmasını aslında bir öğretmen olarak, aynı şekilde zamanında bir öğrenci olarak ders çalışırken odaklanma problemi yaşadığınız zamanlarda size yardımcı olacak bir teknik olarak tavsiye edeceğim. Şu anda bir ders çalışma durumum olmadığı için Bullet Journal'da bir desen olarak kullanmaya karar verdim. Ama hala canım sıkıldığında, böyle bir şeyler düşünmek istediğimde bir kağıt alıp elime bu deseni yapıyorum. Beni rahatlatıyor, odaklanmamı sağlıyor gerçekten. Lisede ve üniversitede de benim ders çalışırken böyle dikkatimiz dağılır, ders çalışmak istemeyiz, sıkılırız. İşte o dönemlerde benim kullandığım bir teknikti bu. Şimdi bu desenin nasıl yapıldığından bahsedeyim. Öncelikle böyle yuvarlağımsı, rastgele desenler yapıyoruz ve onlara paralel, aralarında çok fazla boşluk olmadan çizgiler atıyoruz. Aslında teknik bu şekilde ve bitince tamamen çok güzel bir şal desenine benziyor. Bu deseni Bullet Journal teması olarak kullanmamın sebeplerinden biri de ay içerisinde canım sıkıldıkça bu deseni yapabilmekti. Bu desenin bence güzelliklerinden biri de el-göz koordinasyonunu çok iyi sağlaması. Çünkü paralel desenler yapabilmek için oraya odaklanıyorsunuz ve başka hiçbir şey düşünmüyorsunuz. Kafanızı boşaltmak için çok güzel bir fırsat bence. Burada kullandığım kalemleri ben AliExpress'ten almıştım. Bu desende olabildiğince ince uçlu kalem çok önemli. Bu desende ben 0,1 uçlu kalemi kullandım. Kalemlerin linkini aşağıya bırakırım. Fakat Artline'ın kalemleri de mevcut. Farklı kalınlıklarda çizim kalemi olarak satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Burada deseni yaparken Böyle elimiz titriyor, sanki olmuyormuş gibi düşünüyor olabilirsiniz. Fakat uzaktan baktığımızda, yani bitince hiçbir şekilde belli olmuyor. O yüzden rahat olun. Ayrıca defterim de noktalı defter ve Le Color'ın markası. Fakat hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü sayfaları çok ince ve arkasına geçiriyor maalesef. Bu durumdan daha önceki Bullet Journal kurulum videomda bahsetmiştim. O videoya sağ üst köşeden çıkan kutucuktan ulaşabilirsiniz. Ben bu deseni biraz yaptım. Sonrasında diğer sayfalara geçtim. Çünkü şöyle bir düşüncem vardı. Bu sayfayı böyle canım sıkıldıkça dolduracaktım. Fakat sonrasında doldurmak istedim. Videoyla bunu göstermek istedim ayrıntılı bir şekilde. Bu nedenle video kronolojik sıra göstermek adına bu şekilde bazılarında videoda sayfa dolu, bazılarında boş görebilirsiniz. Bu yüzden yadırgamayın lütfen. Ben desen daha iyi anlaşılsın diye böyle ayrıntılı gösteriyorum. Fakat size sıkıcı geldiyse buraları atlarsınız, hızlandırabilirsiniz. Çünkü diğer sayfalarda nasıl kullandığımı da göstermek istedim. Şimdi Bullet Journal'ın tasarımına geçiyoruz. Biraz önce bahsettiğim şey buydu. Gördüğünüz gibi daha desenine başlamamıştım burada ama Şubat'ın yazısını tamamladım. Burada kullandığım kalemin ucu da 10 numaralı kalem. Bu ayın fontunu ince uzun, daha düz bir font kullanmak istedim. Düz olan yerlerinde kalınlaştırdım veya taramalar yaptım. Burada gördüğünüz gibi siz bu fontu daha ince uzun veya daha tombul bir şekilde yapabilirsiniz tabii ki. Aynı şekilde buradaki kenarlara da bu deseni uyguladım. Bullet Journal'larda kapak sayfasından sonra o ayın takvimini genel bir şekilde görebileceğim bir sayfa ayırıyorum. Ve o sayfanın kenarına o ayki planlarımı yazacağım bir bölüm belirliyorum. Deseni de nasıl yaptığımı tekrar burada göstermek istedim.
Üçüncü sayfamıza geçtiğimizde ise haftalık planlarımı yazabileceğim bölümler belirledim, kutucuklar belirledim ve bunların kenarlarını 4 numaralı kalemle çizip sonrasında 20 numaralı fırça uçlu kalemle gölgelerini belirtiyorum. Gölgeleri yapınca gerçekten çok daha güzel bir görüntüye ulaşıyor. Burada da yine ince uzun font kullanıyorum. Yazılarımın üzerinden yine 4 numaralı kalemle gidip aşağıya doğru indiğim kısımları 10 numaralı kalemle kalınlaştırıyorum. Bu sayfaların kenarına da desenin iskeletini çiziyorum. Ay içerisinde doldurmak üzere. Geçiyoruz 4. sayfamıza. Burada alışkanlıklar sayfası olarak belirledim ben. Burada 4 tane alışkanlık belirlemek istedim. Gerçekten kullanışlı olmasa bunu tekrardan koymayacaktım. Fakat spor, diyet, bakım ve kitap hangilerine hangi gün yapmışım ay içerisinde bunu takip etmemi sağlıyor. Gerçekten güzel bir sayfa, kullanışlı bir sayfa. Burada da temamıza bağlı kalarak alışkanlıklarımızın arasına yine deseni yerleştiriyorum. Geçtik diğer sayfamıza. Bunlar da günlük planlayıcılarımızın olduğu sayfa. Burada kutucuklar belirledim fakat her kutucuğu farklı şekillerde belirleyerek daha böyle güzel ve estetik bir görüntü sağlamak istedim. Ve her kutucuğun yine kenarlarına gölgelendirmesini yaptım. Şimdi bu sayfa ne diye sorabilirsiniz. Bunlar aslında ben bir İspanyolca çalışıyorum, bir de İngilizce çalışıyorum. Yeni öğrendiğim kelimeleri oradaki sayfalara yazmam için oraya öyle bir sayfa ayarladım. Böylece Bullet Journal'ımızın bütün sayfalarının tasarımı bitti. Fakat ben bir şeyler daha eklemek istiyorum. Yetmedi bana. Ve sulu boya ile biraz renklendirmek istedim. Bu renklerimi de şöyle belirledim. Gün batımı. Gün batımında böyle sarının farklı tonları, turuncu, kırmızı gibi renkleri görürüz gökyüzünde. Öyle bir tonlama yapmak istedim. Bence hoş durdu. Ama bu tamamen opsiyonel. İstemezseniz tabii ki bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bu temayı diğer sayfalarda da devam ettirdim.
Bu arada kullandığım boya da Winsor & Newton. Gerçekten güzel. Bunu ilk defa kullandım. Gördüğünüz gibi gıcır gıcırdı. Herhalde sulu boyayı en son ilkokulda yapmışımdır. Fakat bu aralarda çok hoşuma gidiyor. O yüzden burada da kullanmak istedim. Bu yüzden yeni bir sulu boya edindim. Bundan sonra sıkça görebilirsiniz videolarımda. Sulu boyaya düşmemi sağlayan da tabii ki de Tuğçe adı o. Buradan ona selam. Bu aynı renklerin farklı tonlarını kullanarak burada sayfaları renklendirme yaptım. Gördüğünüz gibi ombre etkisini de yaratmaya çalıştım. İlk olduğu için ne kadar iyi oldu bilmiyorum ama hoşuma gitti benim açıkçası. Siz de beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen yorumlarla bana belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.